Osman benden olana dek bir daha Osman'dan yana olmayacaksın.
Osman'ın senin buyruğuna gireceğini mi düşünürsün?
Düşünmüyorum İsmihan. Biliyorum.
Ne yapacaksın Osman Bey?
Nayman'ın komutanlık teklifini kabul mü edeceksin?
Kellesini verir ama emrine girmez.
Debası kadar neler varsa oranı istiyorum.
Nökerler. Türkmen obalarından yetiştirmek üzere çocuk toplar.
Buna müsaade edemeyiz.
Bundan gayrı Pusadım komutan Nayman'ın emrindedir.